Bu yerde gördüğümüz her şey bu kızın oyuncakları. İşte diş macunları, kalemler, boneden yapılmış bir top, tokalar. Çünkü bu çıngıraklı tokamızı kaybettik. Çünkü kızım sofrada bize yemek yedirmiyor. <laughs> Şimdi tıpayla oynamak geldi aklına. Mesela şöyle bir tane atayım. Hemen koşar. Koş. Yakala. Yakalayası gelmedi. Şu küçük tokaları çok seviyor. Ama korkuyorum. Yani böyle plastik kaçar boğazına falan diye. Tehlikeli. Heh. Şimdi oynadı. Birazdan sıkılır. Sonra başka bir şey atıyorum. Böyle böyle ev çöplük gibi oluyor. Bugün evi süpüreceğim. Şöyle bir tane limon buldum. Takozlaşmış. Tavuk vereyim mi? Tavuk vereyim mi? Tavuk. Heh. Koltuğun altına kaçtı. Oradan <laughs> çıkarmak için uğraşır. Tavuk vereyim mi tavuk? Heh. Gel. Heh. Heh. Bugün evi süpüreceğim. Ama süpürgede bir problem var. Ne olduğunu anlayamadım. Şimdi böyle ufak ufak <laughs> savaşma kızım. Zaten pişmiş et, canlı değil. Allah seni, her yeri batırdın ya. Ye anneciğim ye, oynama. O kızım. Karnı tok olunca tabii böyle yapıyor. Aç olsa şimdi onu. Heh, şimdi de kıskanır kaçırır. Böyle birkaç gün yapmayınca ne söyleyeceğimi unuttum. İşler birikiyor. O yüzden evi temizlemem lazım ama süpürgeye bir şey olmuş. İnşallah çabuk düzelir.